Anne, anne, anne. Otur Yaman, otur. Anne biz çok acıktık.
Tamam oğlum, sofra hazır zaten. Hadi git ellerini yıka, ondan sonra da sofraya geç.
Ama Yaman da bizimle birlikte yesin.
Yok oğlum. Yaman babasının yanına çiftliğe dönecek.
Bu akşam bizle birlikte yese, sonra gitse olur mu?
Hayır oğlum, olmaz. Babası merak eder sonra. Öyle değil mi Yaman?
Ben gideyim, dolmuşu kaçırmayayım.
Kerim abi bıraksın çiftliğe, ne olur ki?
Olmaz. Kerim abinin daha önemli işleri var. Herkes kendi evinde yesin oğlum. Ferit. Gel oğlum. Gel bakalım. Kim benim yakışıklı oğlum.
Kezban! Ayten! Nereye kayboldunuz ya? Kezban!
Buyurun Hande Hanım.
Hah, nihayet. Benim valizler gelmiş de bir el atıversenize. Kezban?
Kusura bakmayın Hande Hanım, ben gidemem.
Ne demek gidemem pardon?
Bu konağın kaç yıllık çalışanıyım. Benim bir tek hanımım var, o da Azade Hanım.
Bravo. Sadakatinden gözlerim yaşardı doğrusu. Ayten, sen de mi emirlerime itaat etmeyeceksin? Ona göre söyle de yeni birine bakayım.
Olur mu Hande Hanım? Ben gidip getireyim valizlerinizi hemen.
Aferin. Söz dinleyenleri severim. Bundan sonra bu konağın yeni hanımı benim. Ayağınızı denk alacaksınız. Laflarınıza dikkat edeceksiniz.
Hiç öyle bakma Yaman. Çok saygısızlar.
Tamam bir şey demedim ya.
Konak ahalisi nereye kayboldu?
Bilmem. Yeni bir oğul ve yeni bir kardeş gerçeğine alışmaya çalışıyorlar herhalde.
Kahve mi içsek?
Olur içelim.
Şeytan diyor git yapış yakasına o çatlak karısını da ikisini beraber kapının önüne koy. Anne. Anne.
Kezban! Nerede bunlar ya?
Hoş geldin Leman yenge.
Hoş bulduk Yaman.
Ey gidi Seyis'in oğlu be.
Baba, konağımız başkalarının mı olacak? Herkes baban çok borçlandı Azade. Yakında satacak diye konuşuyor.
Bu konak dede yadigarı kızım. Bize hep güç verdi. Babam bana en zayıf anında ne kadar güçlü olduğunu gene bu konak hatırlatacak sana derdi. Zor durumdayız ama göreceksin. Konağımızı başkalarına bırakmayacağım. Buradan Sancakzade'nin ancak ölüsü çıkar.
Buradan Azade'nin ancak ölüsü çıkar baba. Bu konağı onlara bırakmayacağım.
Zamanında dedem konağı kurtarmak için babama devretmiş. İşe bak. Babam da aynı yöntemi senden kaçırmak için kullandı.
Yemin ettim Sinan. Annem büyük yemin etti. Bu konağı onlara bırakmayacağım. Sen merak etme oğlum. Hadi şimdi beni biraz yalnız bırak.
Tamam anneciğim. İhtiyacın olursa dışarıdayım ben.
Hanımım,
Ne oldu Kezban?
böyle bir şey nasıl söylenir ki?
Gel Ayten. Koy şimdilik şöyle. Bak o dolabı iyice boşalt, tamam mı? Azade'nin hiçbir tane bile eşyası kalmasın. Sonra da boşken dezenfekte et.
Tamam Hande Hanım. Azade Hanım'ın kıyafetlerini valize yerleştireyim de gitmesi için hazır olsun.
Sen ne akıllı bir şeysin ya öyle. Ne kadar veriyorlar sana?
Azade anne. Ne oluyor burada ya? Hande senin burada ne işin var?
Gel Eltim.
Eltim mi? Ne diyorsun sen be?
Aa, senin olaylardan haberin yok tabii değil mi? Sen yoktun. Şimdi biz Yaman'la evlendik. Yani senin kaynın oldu. Kayınbabanın öz oğlu. Biraz karışık ama. Neyse ya, önemli değil. Sonuç olarak biz bu konağın yeni sahibiyiz. Bizim artık. Ben de yerleşiyorum gördüğün gibi.
Siz ne arıyorsunuz burada? Benden habersiz odama nasıl girersiniz? Benim eşyalarıma nasıl dokunursun? Bırak onları.
Şey hanımım, Hande Hanım.
Hemen pılını pırtını topluyorsun, çekip gidiyorsun. Bu konakla ilişkin kesildi. Sen de odamı terk et. Hemen!
Ayten bekle. Ağlama canım, hiçbir yere gitmiyorsun. Artık bana çalışıyorsun. Ben ödeyeceğim senin maaşını. Zaten yakında onların maaşını ödeyecek parası da kalmayacak.
Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşabiliyorsun? Kimsin sen?
Ne oluyor burada? Hayırdır? Ne işin var kızım senin burada? He? Ne işin var senin annemin odasında? Çek. Çek! Çek! Bak elimde kalacaksın sen. Çek!
Çek elini! Mülk sahibi olarak istediğim yere yerleşirim. Senin de yaşına hürmeten gösterdiğim saygıdan dolayı istediğin odaya yerleşmene izin veriyorum. Mesela Ferit'in odası olabilir. Orası da fena değil.
Bak öldürürüm seni.
Hayır Sinan. Sinan dur oğlum. Dur oğlum. Yürü hadi. Hadi oğlum.
Devam et canım sen.
Aynen, aynen. Tamam tamam konuşuruz, ben arayacağım seni.
Yaman Efendi. Bak oğlum. Bak bu işin sonu kötü, haberin olsun. Git karını annemin odasından çıkar. Bak elimden bir kaza çıkacak az kaldı.
Ne oluyor abi? Hayırdır ne oluyor ya?
Ne ne oluyor lan? Ne oluyorsun var? Abi deme lan bana. Bak oğlum delirtmeyin beni. Beni delirtmeyin. Gitmiş annemin odasına çöreklenmiş. Bir de utanmadan annemi oradan çıkarmaya çalışıyor.
Abi siz bizi bir kere bile insan yerine koyup konuşmadınız ki ya. Ben ne yapayım şimdi? Kız mülk sahibi olarak en beğendiği daireyi kendine seçmiş. Ne diyeyim şimdi abi?
Bu kadar mı lan? Bu kadar mı düştünüz? Eşkıya mısınız oğlum siz?
Ne eşkıyası ya? Abi bu kız hamile hamile. Karnında benim çocuğumu taşıyor. Ne yapsaydım yani, gidip otel köşelerinde mi sürünsün? Abi ben niye derdimi kimseye anlatamıyorum ya?
Bağırma lan. Oğlum bağırma.
Abi bırakın şununla tartışmayı ya. Hadi toplanın. Hadi anne. Hadi toplanıp çekip gidelim buradan.
Ne demek toparlanıyor ya? Ne diyorsun oğlum sen? Öyle ceketimizi alıp çıkacağız mı buradan? Malımızı, mülkümüzü bunlara mı bırakacağız? Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben evimi terk etmem.
Ama rahmetli babamız evi çoktan gözden çıkartmış. Sana ait olmayan bir yerde sığıntı gibi yaşamayı kendine yakıştırıyorsan sen bilirsin abi.
Ne demek sana ait olmayan? Burası bana atalarımdan kaldı Ferit. Kimsenin parası pulu yetmez burayı sahiplenmeye. Bugüne kadar sancakzadeleri buradan çıkartmaya kimsenin gücü yetmedi. Bundan sonra da yetmeyecek. Hangi haramzadenin gücü yetiyorsa gelsin çıkarsın bakalım. Azade Sancakzade'nin buradan ancak ve ancak ölüsü çıkar.
Peki anne.
Sinan, savaş çıkacak.
Sana da elin çabuk dedik, ağır çıktın. Hadi sallanma. Hoş geldin. Nasıl? Beğendin mi dairemizi? Kral dairesini kaptım.
Sen bize biraz müsaade eder misin?
Bak onların yanında sesimi çıkarmadım. Abartıyorsun Hande. İlla bu daire olmak zorunda mıydı? Yapma böyle şeyler ya.
Dur bir dakika. Neyin var senin?
Benim derdim konak değil. Anladın mı?
Tamam. Ne söyle. Yaman, bana baksana. Sen vicdan mı yaptın? Kardeşlik duyguların mı kabardı?
Bu hırsın korkutuyor beni.
Yaman bak beni delirtme. Ben üzerimde gelinlikle bütün Antakya'ya rezil oldum. Bu konaktan kovdular beni. Hapse girdim. Akıl hastanesinde yattım. Ben mi hırs yapmayayım? Allah aşkına yapma şunu bak. Sen iki kardeşini de çok seviyorsun biliyorum. Ama sevmemen lazım. Sen kardeşlerim dedikçe suratına şamar yemeye devam edeceksin. Kardeşlerim dedikçe sana Seyis'in oğlu muamelesi yapmaya devam edecekler sana ait konakta. Yeter artık, vazgeç şu duygusallıktan.
Tamam sana da yeter. Tamam yeter, bir sakin olsan. Benim eşyalarımı da gardıroba yerleştir. Tamam yarabbim ya.
Kalp Yarası A T V'de.